Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Mandalina çek. Sen de göster. Mandalina çek.
Anywhere you go, anywhere you go.
Şu an aşırı yorgunum. Çünkü sabahtan beri dışarıdayım. Ders falan görüyorum, çalışıyorum falan. Gerçekten çok yorucu. Yani sabahki <laughs> enerjime bakın, bir de şu halime bakın. Her neyse, sabah 2 saat Türkçe dersim vardı. Yavaştan bir konu anlatımına girdik. 5. haftadayız ve daha yeni konu anlatımına girdik bir şekilde. Haftaya sunumu yetiştirmem lazım. O yüzden hocayla ne yapacağımı ve hangi konuyu seçtiğimi falan konuştuk. Çölyak hastalığı farkındalığıyla alakalı bir sunum yapacağım. Çünkü Türkiye'deki çoğu insanlar çölyak hastalığının adını bile bilmiyor. Benim şu an çölyak hastası olma ihtimalim var. O yüzden benim için de iyi olur. İnsanları biraz aydınlatırım diye düşündüm. Bu hafta içinde sizinle beraber o sunumu da hazırlayacağız. Zaten videoda görürsünüz. Daha sonra 3 saat sosyoloji dersim vardı. Çok yorucuydu. Oradan sonra işte kızlarla biraz oturup yemekhane yemek yedim ve odama geldim. Birazdan da diksiyon dersim başlayacak saat 6'da. Daha sonra ders çalışmam lazım.
Öyle. Yarın 8:40 dersime hazırlanmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Felsefe çalışarak mandalina yiyorum çünkü yine boğazım şişiyor gibi hissediyorum. Ama gerçekten arkadaşlar canım hiç <laughs> çalışmak istemiyor. Sıfır. Yani gerçekten sıfır.
Arkadaşlar şu an makyajımı yapmaya çalışıyorum. Makyajım yani <laughs> şimdi çoktan çıkmam gerekiyordu. Aşırı geç kaldım. Ama ne yapayım, uyanamadım. Hatta bugün gitmemeyi bile düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok hastayım. Dün akşamdan beri, hatta dün sabahtan beri böyle boğaz ağrım başladı. Sonra da devam etti. Soğuk algınlığı mı acaba diye düşünüyorum. Ama gerçekten burnum bu ara boktan çıkmıyor. Sürekli medikodayım. Bir şeylerim bozuk, bir şeylerim hasta, bir şeylerim düzgün gitmiyor yani. Nazarlara geldik. Neyse, bugün 8:40'da işte İngilizce dersim var. Bence 8:40 dersleri kesinlikle yasaklanmalı. Bu konuda aşırı mutsuzum. Sonra kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Çantam bile hazır değil. Kütüphanede felsefe ödevini yapmayı düşünüyorum. Felsefeden bayağı bir ödevim var. Daha sonra ders çalışacağım. Psikolojiye çalışmayı düşünüyorum. Haftaya salı günü sınavım var psikolojide. Dün de sunumum için biraz araştırma yaptım ama yeterli değil. Biraz daha araştırma yapmam lazım. Makale okumam lazım. Bayağı sunum yapabilmek için. Kütüphaneden sonra da akşam herhalde Çankaya yemeğine giderim. Bir şey yapılır bilmiyorum. 14:40'da da psikolojinin online dersi var bu arada ama ona katılıp katılmama konusunda hala bir kesinlik yok. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Merhaba dostlar. Saat şu an kaç biliyor musunuz? Tam olarak 23:13. Kütüphaneden sonra yurda geldim. Hemen rutin işlerimi hallettim. Duş falan aldım. Lan burnuzum görünüyor, rezalet. Bugünü bir özetleyeyim istedim. Ve yarın hakkında da biraz konuşalım istedim. Bugün aslında çekimlerden de gördünüz. Sabah 8:40'da İngilizce dersim vardı ve gerçekten çok zordu. 8:40 derslerini hiç sevmiyorum. Ve hoca quiz yaptı. Quizden beklediğimden düşük almışım. Yine düşük almamışım ama düşük almışım. Bu benim biraz sinirimi bozdu. Çünkü bizim tüm derslerimiz 3 krediyken ortalamamızı eşit derecede etkilerken İngilizce çok önemli. Çünkü 4 kredi bayağı etkiliyor. Ve bu konuda hocanın biraz adaletsiz olduğunu düşünüyorum. Yani eğer hocan çok iyiyse sınavları kolay yapar, çok fazla ödev vermez ya da yüksek not verir ve ortalaman çok yüksek gelir ama o tarz bir hoca değilse maalesef böyle küçük puan kaymaları, düşmeleri, haksızlıklar olabiliyor. Perşembe günü kağıtlarımızı alacağız. O zaman bir bakıp nerede hata yapmışım diye görürüm diye düşünüyorum. Belki sorun bendedir, bilmiyorum. Ondan sonra kütüphaneye gittim. Derse de girdim bu arada. Belli değil diye girdim ama dinlemedim. Yani arkadan kendim çalıştım. Bir 8-9'a kadar kaldım. Bayağı baktığım zaman ya iyi çalışmışım. Verimli çalıştığımı düşünüyorum. Çünkü haftaya salı sınav, psikoloji ara sınavı. 2 ünite var sadece ama ikinci ünitenin sözlerle hiçbir alakası yok. Yani full biyoloji ve hatta 11. sınıfta ben hala sayısaldım ya bir döneminde. Ondan gördüğümüzün aynısı. O yüzden o biraz kolaylık oluyor. İşte beynin içindeki yerleri, hormonları, bezleri falan işliyoruz. Yani bu kadar saatin tamamında çalışmadım. Bir ara yemek yemeye gittim Döndüm, yemekhaneye gittim falan. Ama yemekhanede doymadım. Mesela şu an yine acıktım. Yarın ne yapacağız? Yarın kendime yine az çok bir plan hazırladım. 14.40'da felsefe dersim var. Öncesinde çok kafam bulandırmak istemiyorum. Çünkü felsefeyi anlamak gerçekten aşırı bir çaba istiyor. Bir yandan slayta artık başlamam lazım. O yüzden sabah sunumun slaytıyla uğraşmayı düşünüyorum. Artık yerleştirmeleri yapmaya falan başlamayı düşünüyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim geçen hafta felsefe dersimiz iptal olmuştu. Çünkü hoca hastalanmıştı. O yüzden de hoca dedi ki haftaya, şimdi ders 14.40'da başlıyor. 5.30'a kadar sürüyor. Bir saat daha birlikteyiz dedi. Bir saat oradan telafi edeceğim. Bir de bunun aynısını haftaya yapacağım dedi. Biz şok. Çünkü bir gün öncesinde öğrendik ve felsefeyi 3 saat arda arda dinlemek arkadaşlar, eğleneceğim varsa bile artık kusasım geliyor derste. Çünkü çok değişik faktörler oluyor. Yani burada size anlatsam Elif ne kadar haklısın ya, çok haklısın falan dersiniz. O derece. Artık kapatayım. Haydi bakalım yarınımız nasıl geçecek. Görüşmek üzere. Slayta yavaştan başladım. Alıntı falan yapmak gerektiği için genelde bilimsel makalelere bakıyorum daha çok. Haber sitesi gibi şeylerden çok. Evet, o sırada şurada yer alan <laughs> Habertürk. Çünkü bir kelime tanımına bakmam gerekiyordu her neyse. Öyle işte yavaştan başladım. Bakalım ne kadar ileri gelebileceğim bugün. Arkadaşlar yani neredeyse geç kalacağım. O yüzden kısaca bir üstümü başımı ne giydiğimi göstereyim. Yine çok makyaj yapmayayım deyip maşallah her şeyden de sürdüm. Ben olmak bunu gerektirir. Haydi gidelim. Dördüncü felsefe dersimiz.
Köpek gördüm.
Evet arkadaşlar, şimdi hoca bir saat daha tutar diye bekliyorduk ama sadece bir saat. Evet, çok iyi oldu ama haftaya bir daha devam edeceğiz. Not stonks. Şimdi ne yesek diye düşünüyoruz. Ne varsa ki çiğ köfte yiyelim, çiğ köfte yiyelim diye duruyor. Yeter artık, akşam yemeğinde çiğ köfte yemek istemiyorum.
Biz doğayla gidiyoruz.
Hayır. Olamaz. Öyle işte arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Merhaba dostlar. Şimdi ne yiyeceğime karar verdim. Açıkçası çok uğraşmak istemedim. O yüzden direkt Sunshine'dan makarna söyledim. Zaten 30 liraya düşmüştü. Yani bu devirde 30 liraya bir şey bulmak da biliyorsunuz çok zor. O da bana sancılar çektiriyor. Makarna bile çektiriyor ama ya, yapacak bir şey yok açıkçası. Bayağı da geç getiriyorlar. Bak, iki adımlık yer, yemin ediyorum bir saat falan bekliyorum bak. Şimdi rez alıyorum. Bir 10 dakika falan geçti sipariş edeli. En az bir saati var. Az önce iki tane TikTok çekip yolladım. Biri <laughs> çok cringe ama yine de attım. Bilmiyorum ya. Çok utanıyorum. Belki silerim sonra. Çok utanç verici. Ne diyecektim kız? Çalışma salonuna çıkıp ders çalışmayı düşünüyorum çünkü çalışmam lazım. Psikolojiyi şey yapacağım. Kanka çalışma salonunda priz var mı biliyor musun?
Var var.
Evet. Psikolojiyi bugün bitirsem var. Muhteşem olur. Gerekiyor da zaten. Başka bir şey yapacağız mı? Bakın bir ellerimi falan yıkayayım. Bak bir saat oldu geleli hala ellerimi bile yıkamadım. Evet. Böyle. Gerçekten de neredeyse bir saat sürdü ama sonunda makarnalarıma kavuştum çek. <laughs> Merhaba dostlarım. Kahvaltımızı yaptık. Bugün sabahtan planladığım hiçbir şey yapamadım. İşte gerçek öğrencilik böyle bir şey. İşte saat kaç biliyor musunuz? Saat 12 çeyrek geçiyor. İngilizce ödevimi yapıyorum. Daha yeni yapıyorum, evet, sorgulamayın. Sonra direkt hazırlanıp çıkmam lazım. Öyle işte. Bay bay. Evet arkadaşlar, arkadaki dağınıklıkları boş verin. Tam şu an makyaj yapıyorum. Ve yine muhteşem bir kombinimi maalesef sadece 2 saat İngilizce olan bir güne harcıyorum tam şu anda. Ama daha sonra dışarı çıkacağım kesinleşti. Hani böyle bir güzellik var. Büyük ihtimal Kızılay tarafına gideceğim. Bu da kombinimin o kadar da boşa gitmeyeceğini gösterecek. Ya bakın, ben boğazlı kazak giymeyi hiç sevmiyorum. Tamam, sıfır yani.
Kendime hiç yakıştırmıyorum, beğenmiyorum ama başka da buna uyacak kazağım yok. Bir de yani arkadaşlar kazaklar olmuş ne kadar, yani bence kazak alan zengindir bu dönemde. Kazak geçtim, herhangi bir kışlık alan zengindir bence. O yüzden mecbur giyiyorum eskilerimi. Bunu da bak ta 9 sınıfta almıştım. Hala giyiyorum. Ne yapacağım? Fast fashion'a hayır. Hızlı tüketime hayır arkadaşlar. Bu kombini kaydedeyim. Bölüm dersi olan günde giyerim. Bölüm dersi olan günlere aşırı süslenmeyi çok seviyorum. Çünkü dersleri tüm bölüm alıyoruz ve o günlerde giyince kendimi çok daha iyi hissediyorum. Kimseye de süslenmiyorum. Kendime süsleniyorum. Siz de öyle yapın bence. Ne bir erkek için, ne bir kadın için, ne bir amaç için. Yani kendiniz için süslenin. Kendinize bakın. Çünkü kendini sevmek harika bir şey ve gerçekten insan çok fazla şey kazandırıyor kendini kabul etmek. Ben de kendimi tamamen kabul etmiş değilim. Yani hala bunun üzerine çalışıyorum ama eskisinden daha iyi olduğumu bu konuda biliyorum. Kendimi sevme konusunda çok daha fazla ilerlediğimi biliyorum. Ya ben arkadaşlar alt tarafı makyaj yapıyorum. Şu an neden böyle duygusala bağladığım hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten.
No, hayır.
Az kalsın eyelinerımı bozuyordu. İngilizce için makine mühendisliğine gideceğiz. Makine mühendisliği çok terste kalıyor diğer bölümlerle kıyaslanınca. Aslında ringle gitsem de muhteşem olur ama sanırım yürüyeceğim çünkü hava çok güzel ya, maşallah, bak nazar değmesin gerçekten. Aslında saçım bugün kıvırcıktı. Genelde saçımı beğenmediğim günlerde toplarım. Nadiren yağlandığında. Ya bugün hiçbir sorun yoktu ama topladım çünkü kombine böyle uyuyordu.
I want Chanel 9 boots. Saw these niggas said he jock.
Görüşürüz. Birazdan size kombinimi ve son halimi göstereceğim.
Skating in a line. What if I told you I'm a mastermind?
Ankara'da İskandinav kışı var. Önce Beci tarafının ıslandı yokuşu, kaysa da ayak düşmedik ya, kıskandılar bizi, hayran olurlar anca. Hırslandırır beni dram.
<laughs> Vlog çekiyorum haftalık. Şimdi sabah video çekmek aklıma gelmedi. Ayrıca şarjım da zaten çok azdı. O yüzden bir güncelleme yapayım istiyorum. Dün gece yemek yedikten sonra da zaten herhangi bir çekim yapmamışım, baktım. Şimdi bugünün aslında belli bir planı yok. Ne yapacağımı tam olarak anlatamıyorum. Şu an dışarı çıkmak için hazırlanıyorum. Berk'le buluşacağım. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da nereye gideriz, ne yaparız bilmiyorum ama ders kitaplarımı yanıma alacağım. Yapmam gereken çok fazla şey var. Dün biraz sunumun devamını yaptım. Yani bayağı ilerlediğimi düşünüyorum. 3-4 sayfasını yaptım ama daha yapacak çok fazla şey var tabii ki. Hazırlanıyoruz. Bugün ne giyeceğime asla ve asla ve asla karar veremedim. Hangi kişiliğime bürünsem diye de çok düşündüm. Hani nasıl bir şey istediğimi bugün gerçekten bilmiyordum. Hayırlısı be. Bakacağız be.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla seni.